Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Vestel televizyonlarda Netflix uygulamasına nasıl girilir onu göstermeye çalışacağım. Bizim kumandamızda Netflix tuşu var. Olmayanlar şurada bakın hemen Home ev tuşuna basıyoruz. Bakın burada Netflix, YouTube çıkıyor. Onlara basıp girebilirsiniz. Ama bizde Netflix tuşu var. Direkt Netflix tuşuna basıyoruz. İlk defa gireceğiz biz de. Netflix, haydi başlayın diyor. OK'ye basıyoruz. Devam ete basıyoruz. Bizden e-posta adresi istiyor. Kumandamızın tuşlarını kullanarak, yön tuşlarını ve OK'yi kullanarak e-posta adresimizi buraya giriyoruz arkadaşlar. Yazdıktan sonra bakın hemen şurada gönder seçeneği var. Oraya gelip OK'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Gelen kutumuzu kontrol ediyoruz. Bu şekilde bağlantı gönderdiğinde bize adresimize bakın şu telefonda göründüğü gibi mail adresimize gelen kayıt işlemini tamamla tuşuna tıklıyoruz. Hesabınızı oluşturacaksınız arkadaşlar. Burada bakın hesap oluşturma seçeneği açılıyor. Hesap bilgilerimizi buraya girip e-posta ve şifremize girip ileriye tıklıyoruz arkadaşlar. Şifremize girdikten sonra ileriye tıklıyoruz. Bakın burada planınızı seçin diyor. Plan seçme seçeneği de çıkıyor aynı şekilde televizyonumuzda. Tekrar ileriye tıklıyoruz. Kendimize uygun bir plan seçiyoruz. Temel, standart, özel.
Temel diyoruz. İleriye tıklıyoruz. Ödeme yöntemlerini belirleyiniz diyor. Buradan kredi kartı, hediye kartı veya banka kartı seçeneğini tıklıyoruz. Buradan banka bilgilerimizi girip aylık 37 lira olan kısmı seçtiğimiz için aylık 37,99 TL ödeyerek üye oluyoruz ve Netflix'imizi izlemeye başlıyoruz. Vestel televizyonlarda Netflix üyeliği ve izlemesi bu kadar basit arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.